Bilgi sarmalı TYT matematik kitabından bir yüzde problemi sorusu çözeceğiz arkadaşlar. 50 kişilik bir sınıfın %30'u kızmış. Burada durdum. Erkek, kız. 50 kişilik bir sınıfın %30'u kızsa sıfırlar gitti. 15'i kızmış, o zaman 35'i erkek. Kızların %20'si matematik sınavında başarılı olmuş. 15'in %20'sini alıyorum. 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 3. 3 tane başarılı, 12 tane başarısız o zaman. Bu sınıftaki erkeklerin 18 tanesi matematik sınavında başarılı. 18 tanesi başarılıysa 35'ten 18'i çıkar. 17 tanesi başarısız. Olduğuna göre bu sınavın matematik sınavında başarı oranı yüzde kaçtır diyor. Bakın 50 kişilik sınıfta 18 buradan, 3 de buradan 21 kişi başarılı. Acaba yüzde kaç yapar? Bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olur. Yani 42 cevabını bulurum. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.